Evet, herkese <clears throat> yeniden selamlar arkadaşlar. Ee, Dead Cells'e, Cells'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci bölümü çekmiştim Dead, Dead Cells'te fakat ses tuşuna basmayı unutmuşum ve sıfır ses vardı. O yüzden e, tekrar baştan başlayacağız arkadaşlar. E, yeni bir şeyle, e, yeni bir yuvada oyna diyoruz. Normal modda <clears throat> tekrar başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Zaten ne kadar baştan da başlasan her zaman keyifli oyun. Çünkü harita değişiyor, silahlar değişiyor, kombinasyonlar değişiyor. Sadece e, şeyleriniz kalıcı oluyor. Aldığınız özellikler kalıcı oluyor arkadaşlar. O da çok önemli değil. Zaten bir şey almamıştık. <clears throat> Bir tek kan kılıcı vardı. Onu yine bu bölümde alırız diye tahmin ediyorum. Bu sefer boss'a gitmeye ciddi anlamda niyetim var inşallah. Şimdi ana silahımız neydi bizim abi? Paslı kılıcımız var. Mahkum tasmamız var. Tamam. Şuradan devam edelim. Abi sen hiç bizi uğraştırma. Şimdi ilk boss abi uzaktan öldürmeye çalışacağımız için uzaktan silahlara biraz daha şey vereceğim abi. Ağırlık vereceğim. Şöyle şuradan başlayalım hacı abi. otuz düşmanı da hasar almadan vurursak gel hacı abi. Gel bir de bu taraftan. otuz düşman öldürürsek hasar almadan ekstradan ödüller alıyoruz arkadaşlar. Daha önceki bölümde de söylemiştim ama çok becerebildiğim bir şey değil vallahi açıkçası. Kaç kere yaptınız desen bir ya da iki kere yapmışımdır herhalde. <laughs> Hop. Ulan neredeyse Tonga'ya geliyorduk. Gel yavrucuğum da senin okun da ta buraya kadar uzuyor be mübarek. Oğlum. Ulan son anda yani. Öyle bir zorlaştırıyorlar ki abi biri dodge'layan, işte efendime söyleyeyim biri şey okçu. Kalıyorsun arada abi, hangisine saldıracağını da şaşırıyorsun. Bak bunun gibi. Şunu halledeyim de bari. Şu kolay. Hop, bomba geliyor tepemize. Ona dikkat etmek lazım. Şöyle kapıyla beraber dodge'ladık mı en azından bayıltabiliyoruz. Şöyle haritaya bakıyorum. Şuralara gitmemişiz ama buraları başarımı almadık daha. Başarımı alsak şu gizli yerleri falan şu şekilde açabiliyorduk ama henüz yok. Evet, bayağı farklı bir harita geldi. Şuradan aşağı ineceğim abi. Şuradan bir aşağı ineceğim.
Evet, sarmaşık şeyimiz yok. Nedir ismi? Yeteneğimiz henüz yok. Ee, buradan çıkamayacağız da inemeyeceğiz de. Olsun abi. Devam. Ee, şöyle yukarıdan. Yukarıdan nereden abi? Evet. Yukarıdan sola doğru gidebiliriz. Aynen abi. Şöyle gidebiliriz. Oo, en sevdiğim. Eğer bir de buz gelirse abi. Çok sevdiğim bir silah. Ee, çünkü <clears throat> donmuş veya köklerle bağlanmış ise düşman kritik vuruş yapıyor arkadaşlar. Ee, biraz ağır ama çok sağlam bir silah. Şunu bir alacağım abi. Hop. Ananın gözü be. Ulan şeyi okurken bombadan kaçamadık. Görüyor musun? Neyse. Tamam, otuz başarımını kaçırdık. <laughs> Olsun, ekstradan ödül alacaktık. Başka da bir şey yoktu. Bir numarası yoktu yani. Bu kalkan falan tanımıyor arkadaşlar. Çatır çutur doğuruyor. Bir de buz yapma yeteneği, ama buz yapma yeteneğini almayabilirim. Çünkü boss'a dediğim gibi uzaktan saldırmak istiyorum ve kan kılıcını aldık. Tekrar almış olduk abi. Çok güzel. Şöyle ağzın ortasına ortasına. Gel yavrum. Nasıl olsa gidemeyeceksin, gel. Evet, şurada güçlendirmeye bakalım. Şimdi bu yeşil abi, biz moru güçlendireceğiz. Biz mordan gidelim abi. Biz mordan gidelim. Çünkü boss'a dediğim gibi okla saldırmayı düşünüyorum. Burası market. Bıdı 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 bıdı. İstemiyorum abi hiçbirini. Gel bakalım yukarıda ne varmış. <clears throat> Hop. Gel çocuğum. Gel çocuğum, sen de gel. Evet, ağır bir silah ama etkili. Şöyle ikinize birden. Hah. Ne uğraştırdınız be. <clears throat> Evet, bu henüz yok. Oradan aşağı da inebiliriz abi. Oğlum sen kalkana işlemiyordu bu ya. Dur bakalım ne verecek abi. Ne çıkacak bakalım. Ulan bunun da D P S çok kötü ya. Kalkanları yok sayar. O çok güzel. Yakınlardaki düşmanlar ana hasarın yüzde elli kadarını da ek hasar olarak verir. üç saniye boyunca hedefin etrafına şok verir abi. D P S hasarı verir. Bir düşman öldürdükten sonra da beş saniye boyunca hareket hızın artar. Abi alacağız. Bu çok daha mantıklı gibi duruyor. Bilmiyorum. Göreceğiz abi. Bir aşağı inelim bakalım. Bir aşağı inelim. Şimdi güzel ama kombinasyona pek uymuyor. Dur bakalım abi ya. İkisi de mor. Mor item. Dolayısıyla D P S'lerini arttırabiliriz abi. Aa, bitti mi? Şöyle bir bakayım abi, gitmediğimiz... Ulan şuraya gireceğim. Nasıl olsa iki dakikayı geçtik abi. Şuradan ee, şuraya bir dakika abi. Oğlum burası giriş zaten, orası değil. Ha, şuraya gidelim abi. Sağa doğru ilerlemedik. Aynen abi, sağa doğru da bir ilerleyelim. Nasıl olsa ilk bölümün çıkışını bulduk. Oh, burayı da açtık. Aa, bu özelliğimiz yok. Tamam, önemli değil abi. Biz buradan çıkışa gideriz. Nasıl arkadaşlar? Dead Cells sarıyor mu? Keyifli mi oyun? Yorumlarda yazarsanız sevinirim vallahi. Nasıl bir talep var mı yok mu? Bak buraya gitmemişiz abi. Hiç fark etmemiştim. Dead Cells seviliyor mu, izleniyor mu merak ediyorum arkadaşlar. Benim çok sevdiğim bir oyun. Allah'tan da gelmişiz aşağıya. Evet, burada ne var abi? Güzel. Bunu alırız. Buz bombası zaten lazım. Buz bombası bu donarak mıydı? Yok, hayır. He, o zaman bir dakika hacı abi. Gerçi her seferinde E'ye basmayacağız. Öbürüyle kombin edeyim diyecektim. Donmuş şeylere, düşmanlara fazla hasar veriyordu ya. E bunu sürekli atamayacağımıza göre bence gerek yok. Evet, mahkum meselesine girip ilk bölümü bitirelim. İkinci bölüme geçelim abi. Sırtındaki büyük çantalı sevimli görünüyorlar değil mi? Yes. iki dakikayı yapamadık. otuz taneyi kesemedik. Canımız sağ olsun. Sen de şimdi o <clears throat> ha şuradan abi ilk önce e, şuna verelim beş taneyi. Ondan sonra şifa şişesini en azından aldık. iki tane kaldı. Kan kılıcına verelim abi. Kan kılıcını yakında açarız. Tabi açamadığımız için hiçbir şey vermedi. <clears throat> Şuradan devam. Şimdi burada şeyi alacağım arkadaşlar. Bir kere öldük mü tekrar geri gelmeyi açacağım. İki hakkımız olacak ölmek için. Şuradan dolduracağım hiçbir şey yok. Her şeyimiz full. <clears throat> Ve mahkum meselesine gidebiliriz abi. Evet. Tabi düşmanlar falan e, el atladıkça daha da zorlaşıyor abi. Şurada aslında tepede toplanacak şeyler var ama henüz çift zıplama özelliğimiz olmadığı için, yani yapışamadığımız için en azından oraya gidemiyoruz abi. Oğlum düşmanlar nerede lan? Ulan buradan zor olacak. Şuradan nasıl olacak? Hop.
Hmm. Hop. İki kere atla diye beni orada uyutacak kafasına. Buralara da çıkamıyoruz abi. Henüz o özelliğimiz yok. Zıplayamıyoruz, edemiyoruz. Hiçbir şey açamıyoruz. Şunları açamıyoruz. Bahçıvanın anahtarı lazım. Bahçıvanın anahtarını almak için gül toplamak lazım. Gül toplamak için çok zıplayabilmek lazım. Henüz o özelliklerimiz yok. Zaten işin keyifli tarafı da o arkadaş ya. Bak şurayı bir... Bazen şuraları yoklayınca bir şeyler çıkabiliyor. Hop. Güzel. Gel gel. Işınlan sen gel. Adamsın. Evet, fena vurdu hacı abi. Oğlum tam yerine atlamışız lan neredeyse. Ulan şu uyuz. Şey çok kötü ya. Guild çok kötü. Guild'i hiç beğenmedim abi ya. Çok düzgün şeyler çıkmadı. İşte bazen de böyle şansına çıkmayabiliyor ama dur bakalım ya. Göreceğiz ilerleyen dakikalarda. Şu boss'a gelelim artık ya. Lan kukla sen kimi besliyordun lan orada? Heykel var mı bir şey? Yoktur abi. Bizde nerede o şans? Hah, şöyle aşağı inelim abi. Beklemek zorunda değiliz ama tepenize düşmesin arkadaşlar. Tepenize düştü mü canınız yanar. Hop. Markete mi geldik? Ulan közler de fena değil ama hmm, ulan şuna paramız yetmedi be. iki bin beş yüzmüş. Neyse. Neyse. Şuradan bir gideyim, ne var? Hiçbir şey yok. Süper. Çık abi. Sağdan devam. Oğlum ne ara atıyorsun lan? Ulan hiç fark ettirmiyorsun da var ya. Ne köfte olsun lan. Gel. Gel canım benim gel. Oh. Alacağım abi, alacağım. Şunu bir halledeyim. Aynen. Şu tepedekileri de halledeyim. Bize altın lazım abi. Ananın nikahı. Ananın nikahı. Bir dur lan. Bir dur lan. Silahım o kadar ağır ki. Silahım o kadar ağır ki abi. Şurada aşağıda bir şey vardı. Sen de gel. Sen de gel hacı. Oğlum bir müsaade et lan.
Dur bakayım. Ulan bir tane daha mı senden? Sana ben ne yapacağım biliyorum hacı abi. Sen dur dur. Sen dur oğlum. Heh. İşte bu. Bir saattir kullanmayayım, hadi ziyan etmeyeyim dedim. Şimdi on beş yirmi saniye sürecek. Evet, şuradan aşağı gidelim abicim. Ne oluyor lan? Ha, bomba gelmiş. Ne oluyor dedim ha. Oğlum bu ne ya? Ulan kukla var gene. Nerede o kukla? Vallahi kukla var ha. Bak neredeymiş? Ulan köftor. Dur şimdi dur. Şunu bir alayım. Lan son anda kaçtık be. Başka da bir şey yok. Görünürde bir şey yok. Aşağıya inemiyoruz. Öyle bir özelliğimiz yok. O zaman abicim buradan devam. Onu açamıyoruz. Şimdi açacak mıyız? Karşıya geç. Evet, bir elit mücadelesi. Bakalım galip gelebilecek miyiz abi? Eğer bunu kazanırsak ee, sarmaşığı açabileceğiz. Ama hiç zannetmiyorum bu enerjiyle. Evet, bir kere daha canlandık. Öldük ama canlandık. Süper oldu ve artık sarmaşıkları açabileceğiz. Evet. <laughs> Bu önemliydi. Bu harbiden önemliydi. Bakın gördüğünüz gibi kalıcı ürün, sarmaşık ürünü. Artık bunu açabileceğiz ama enerjimiz neredeyse bitmek üzere. Arkadaşlar geliyorsunuz, R'ye basıp bu şekilde açıyorsunuz. Rize'nin R'si. Şuradan bir geçelim. Ulan şu eli bitirsek başka bir şey istemiyorum yani. Ha. Ve şuradan sarmaşıktan artık çıkabiliriz. Ölmeden şu eli bitirelim de başka bir şey istemiyorum abiler. Bak burada bir köftelik var ama dur bakayım ya. Güzel. Allah'tan bomba var, yoksa şu var ya bizi, bize tek atardı ya. Harbiden tek atardı yani. Bak ya. Kukla nerede lan? Vay adi.
Şimdi ortadan mı çıksam? Dur oğlum dur. Size var bir numara. Ah. Aha. Oo, ne aldık lan? Ha, geliştirme çıktı. Ulan ilk defa yaratıklardan çıktı ha. Abi kırmızıya veremem. Mora vereceğim ama yirmi üç canım artacak. Valla mora vereceğim abi. Yapacak bir şey yok. Elimdeki itemlar mor. Oğlum yemek de çıkmadı lan. Aksi gibi. Dur şuradan bir aşağı ineyim bakayım ya. Her taraf tuzak be kardeşim. Abi şu herife de... Abi ya. Abi ya. <laughs> Ya gel de uyuz olma ya. Vallahi gel de uyuz olma ya. Ulan şu videoda dedim ulaşacağım dedim ama çok kötü geldi abi bu build. Yani hakikaten e, güzel kombinasyonlar gelmedi üst üste. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar teşekkür ederim izlediğiniz için. İnşallah bir dahaki bölümde gelmeye çalışacağım. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.